Ayrıca bakın, serbest meslek erbabını ilgilendiren çok önemli bir durum var. Bizler mali müşavirler serbest meslek. Avukatlar serbest meslek. Serbest meslek nedir? Kendi işini ifa eden kişiler, mali müşavirler, doktorlar, avukatlar. Bunların da bakın burası çok önemli. Yıldız koyuyorum. Yıllık olarak belli bir tutar ödemesi zorunlu. Faaliyet harcı getirecek. Diyecekler ki bu mesleği yapanlar yılda en az bu kadar vergi ödeyecek. Açıkçası anlayın. Yani belli bir tutar olacak. O tutarın altına düşülmeyecek. Bunlar kimleri kapsayacak? Avukatları, doktorları, mali müşavirleri, serbest meslek sahiplerini, serbest meslek kategorisine giren kişileri kapsayacak. Yani bu tutarın altında vergi ödeyemezsiniz. Bu tutarın altında kar gösteremezsiniz.